Dostlar merhaba. Sağım sonrası ana kontrolü, günlük kontrolü ve formik uygulamamıza devam ediyoruz. Tarihler 21 Temmuz 2024. El demirini bulamadık. Şöyle bir demir parçası buldum. İdareten onu kullanacağız. Hemen şurada hayvanın kuluçka sahasının olduğunu düşündüğüm çıtasını çekeceğiz. Burada dişi gözlerimiz var. Günlük yumurta arayalım. Burada günlük göremedik. Burada da günlük yok. Şuraya bir bakalım. Hemen bakımda geçtiler. Güzel bir, biraz agresif bir kovana benziyor. Günlüğü görsem hemen bırakacağım. Burada da günlük göremedim. Kovanın da anasını muhtemelen değiştireceğim. Bakın şu an çok agresifleştiler. Burada da günlük göremedim. Acaba kuluçka sahası bunun düzen vermiş olabilir miyiz? Evet, şurada. Tam burada günlük gördüm. Günlük gördüm. Ama bu kovana agresif buldum yani.
İki tane şöyle koyacağım. Formik yerine birini şöyle koyacağım. Birini de böyle. Çok az bir yarım cc. Maksat bir kokusu içine gitsin. Hemen sonraki kovanımıza geçelim. Şunların ikisini de pas geçelim bunlar. Şuradan devam edelim. Bunlar sonradan değiştirdiğim kovanlar. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bunları formik. Rüzgar biraz bizi sıkıntıya sokacak. Güzel bir 2024 anası bu. Çıta baskın. Evet, kraliçemiz tam burada. Açar açmaz gördüm, hiç kontrol etmeye lüzum yok. Şuraya formik kabımızı koyduk. Evet, koyduk. Bu da tamam. Bunu hallettik. Burada bir değiştireceğimiz kovan var. Bunu ben en sona bırakacağım. Güneş varken birazdan gölge de geliyor. Hızlıca niyetim yumurtayı hızlıca görmek, anayı hızlıca görmek. Gölge düşünce bu iş biraz zor hale geliyor. O yüzden hemen buradaki kovanı pas geçtim. Şuradan hemen hızlıca bununla devam edeceğim. Sezon beklediğimiz gibi geçmedi. İşte bölgemizde Mayıs sonu itibariyle bal akımı başlıyordu. Ama bu son sürede tamam geldi.
Son sürede yağış gitti. Böyle beklenmeyen yağışlar geldi. Bakın tavuğa yavru sahasını bir kontrol edelim. Burada gayet güzel. Günlük arıyorum. Ya da anayı göreceğim. Anayı göremedik. Günlük de göremedik. Burası komple yavru. Evet, günlük gördüm. Sol tarafta günlük gördüm. Güzel, gayet. Çıtalar hep kemer bal. 2025 yılının nasip olursa kışlık kovanları bunlar. 2025'in şuralara koyalım. Şöyle mesela geniş alandaki arıya böyle 3 cc kadar veriyoruz. 4 cc maksimum. Böyle az 5 çıtalı arı olursa ortaya merkeze bir tane koyuyoruz. O şekilde veriyoruz. Böldüğümüz zaman atıyorum 4 cc ise 3 cc ise bunu 6'ya çıkarmıyoruz. Bunu yine 4'te bırakıyoruz maksimum. 3'te bırakıyoruz ki çok az sıkıyoruz. Kokuyu geniş alana yayıyoruz. Yani mümkün mertebede önemli olan kuluçka sahasının üst kısımlarında olması bizler için önemli. Formik durumundan tedirgin oldum işin açığı. Tabii rüzgar. İyi bir rüzgar var dışarıda. Evet, burada böyle 10 çıtalık baskın bir arı var. Buna mesela şimdi iki tane formik kabı koyacağız. Kuluçka alanını sola aldığımızı varsayarsak şuradan hemen el demirini de nereye koyduysak bulamadık. Biraz işimiz zorlaşacak. Diğer yedek var, o da depoda. Arabada gitmek istemiyorum. Burayı böyle şu bölgeye erkek kapatmış. Bu tarafı. Bu tarafta dişi de var, erkek de var. O günlük yumurtası gayet güzel. Güzel. Güzel bir yerden çıta çekmişiz. Hemen birini şöyle, birini de şöyle yapacağım bu tarafta. Bakın. 1 cc var yok bile böyle. Hemen oradan bunu da kapatacağız. Şimdi onlar hemen buharlaşmaya başlayacak zaten. Kaplarımızı da alalım. Şöyle devam edelim. Arıcının işi hiç bitmiyor dostlar. Arıcının işi böyle o bitiyor başlıyor, o bitiyor başka bir şey başlıyor. O bitiyor. Yine başka bir şey başlıyor. Bu döngü böyle devam edip gidiyor. Allah can sağlığı versin. Hepsi olur. Bizimki hobinin birazcık üstüne geçmiş durumda artık. Biraz dumanı yesinler. Az önceki son çıta olduğu için ondan böyle kolay bir çıta çekemedik. Hemen şurada bakalım. Evet, her taraf günlük maşallah. Gayet güzel. Anayı da belki görürüz. Bu çıtada ana arımızı. Bölgede gelmek üzere. Son ucundayız şu an. Birazdan dağın gölgesi de üstümüze gelecek. Ortaya merkeze bir tane koysak şöyle yeterli.
Şuradan devam edelim. Şerbetliklerimiz dışarıda. Mart ayından beri dışarı aldık birçoğunu. Arıya sağım dönemi öncesinde bile hiçbir şekilde şerbet, şurup vesaire vermedik. Bölgemiz güzel olduğu için böyle bir şeye hiç ihtiyaç duymuyor. Balımız bu yıl daha da kaliteli. Yani doğal uygulamalarla da işi hakkıyla. Bu da muhtemel olarak bir oğul kovanımız. Buradan hemen kemerli güzel bir balımız var. Bunun altı yavru sahasıdır. Bakalım burada günlük göremedik. Karşıya bakacağım. Sonraki çıtası da güzel. Bakalım. Burada da bir günlük yok ama bakalım bakalım. Şöyle sizlere de mümkün mertebe gösterelim. Burada hiç acaba bu evet, burada kovanımızın anası maalesef gitmiş. Evet. Hiç günlük ibaresi yok. Acaba sağımdan mı düştü? Sağaldı mı? Ya da oğul kovanı nasıl? Tam bilemiyorum. Evet. Bunda bir meme, ana arı memesi var. Evet. Günlük yok burada. Çıkan gözler var. Ana arıyı göremedik. Ha, uygulama yapacağız. Bunu işaretleyelim hemen.
Bunu birleştiririz veya küçük şu seleksiyon çıtalarımızdan buna bir uygulama yapacağız. Hemen üstüne bir taş koyalım, belli olsun. Yanındaki kovandan devam edelim. Bir sonraki videomuzda hatta bundan başlatalım. Şurada 4 tane kovanımız kalmış. Bundan sonra kovan aktarımı ve bu kovana ne yapacağımızı görüşelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.